Kitap ve Kalem isimli kanalıma hoş geldiniz. Ben Avukat Murat Çelik. Bu kanalda sizlere hukuk, edebiyat ve felsefe kesişiminde yer alan kitaplardan yorumlar yapıyorum. Bugün de sizlere Stefan Zweig'ın Sahaf Mendel isimli kitabını yorumlayacağım. Stefan Zweig benim en beğendiğim yazarlardan bir tanesi. Ülkemizde de kitapları en fazla satan yazarlardan biri. Onun daha önce Satranç isimli öykü kitabını yorumlamıştım bu kanalda. İzlemediyseniz onu da izlemenizi salık veririm. Bugünse dediğim gibi Sahaf Mendel'i anlatacağım. Fakat hemen başta şunu söylemek istiyorum. Nasıl ki o kitapta yazar satrancı, bir satranç ustasını anlatmak istemiyor idiyse bu kitapta da bir sahafı anlatmak istemiyor. Üzülerek görüyorum ki pek çok kendisini booktuber olarak niteleyen kitap kanalında dahi sanki satranç kitabında satrancı ya da Sahaf Mendel'de bir sahafçıyı anlatıyormuş gibi bu kitabın tanıtıldığını görüyorum. Oysa gerçek bambaşka. Bu anlamda bu tür özensiz yorumların okura da, izleyiciye de, kitaba da, yazarına da çok büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Sahaf Mendel takribi 35 sayfalık kısa bir öykü. Stefan Zweig'ın telifi kalktığı için hemen hemen her yayın evi de Stefan Zweig'ın bu eserlerini telif ücreti ödemeden basıyorlar. Ben bu kitabı sizler için yorumlamadan önce en son Mavi Çatı Yayınlarından Derya Öztürk'ün çevirisiyle okudum. Çeviriden son derece memnun kaldım. Sizlere de şiddetle tavsiye edebilirim. Sadece bu yayın evinin 2018'in Şubat ayıyla 2020'nin Temmuz ayı arasında 10 baskıda bu kitabı 44.000 adet bastığını görüyorum. Dolayısıyla sadece bu veri bile ülkemizde Stefan Zweig'ın eserlerinin ne kadar çok okunduğunu, yazarın ne kadar çok sevildiğini ortaya koyan bir veri. Sevgili dostlar, bu öykümüzün ana kahramanı Jakob Mendel. O bir sahaf ama sıradan bir sahaf değil. Adeta masallar diyarına ait, dünyanın 8. harikası sayılabilecek bir kitap büyücüsü, kitap kurdu sıfatının somutlaşmış bir hali, nesli tükenmiş türlerden hayatta kalan tek bir örnek gibi kitaplar hakkındaki her şeyi bilen, öyle ki kütüphanelerdeki kitapları kütüphane görevlilerinden, bir yayın evinin listesindeki kitapları o yayın evinin genel yayın yönetmeninden çok daha iyi bilen bir sahaf.
Muazzam bir hafızası var. Öyle ki bu hafızada şimdiye kadar dünyada basılmış bütün kitapları, bu kitap ister dün ister 100 yıl evvel basılmış olsun bilen, bunların basım yerini, yazarını ve fiyatını ezberinde tutan bir insan. Bunun dışında sanki okuyormuş gibi bu kitapların indeksini sizlere bir çırpıda sayıveren bir hafıza. Okumaya öyle konsantre olan bir insan ki yanında yangın çıktığında dahi bunun farkına varamayan, türlü türlü karmaşalar çıktığında dahi o konsantrasyonunu bozmayan bir insan. Ancak onun bu harikuladeliği kitapların dışına çıkıldığında hemen kayboluyor. Kitapların dışındaki dünyaya dair hiçbir şey bilmiyor. Herhangi bir şey iki kapak arasında bir kitap formundaysa onun için varlık sahasında, bu formda değilse hiçlik aleminde adeta. Mendel aslen Galiçyalı olan, Viyana'da yaşayan bir Yahudi. O dönemin Viyana'sının en yetenekli ve en orijinal adamı. Zaman Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesiyle Birinci Dünya Savaşı yıllarını ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki 1-2 yıllık kısa bir süreci kapsayan bir zaman dilimi. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda Avusturya Macaristan İmparatorluğu Osmanlı ile birlikte Almanya ile da yine müttefik olarak İngilizlere, Fransızlara ve Ruslara karşı büyük bir harbin içerisindeler. Galiçya'da Osmanlı'nın savaştığı cephelerden bir tanesi. Bugün Ukrayna sınırları içerisinde kalan bir yer. Malumunuz Ukrayna bugünlerde Rusya devletinin saldırgan, hegemonik işgal girişimine karşı bağımsızlık ve istikbal mücadelesi veren bir ülke. İşte bu bölgeden, Galiçya'dan Viyana'ya gelip yerleşmiş bir Yahudi Mendel ve o Yahudiliğine rağmen adeta kitapta anlatılan yorumla sert ve kıskanç tanrısı Yehova'yı terk edip çok tanrılı kitap tarikatına girmiş bir ermiş adeta. Bir rasathanede nasıl ki bir astronom, bir gökbilimci teleskobunu eline alıp huzur içerisinde saatlerce kendini kaybetmişçesine gökyüzünü seyreder, her bir yıldızı, evreni inceler ve bütün dünyadan kopar. Mendel de gözlüğünü taktığı anda o kitap evrenine dalan, kitapları seyre doymayan bir insan.
Ve dünyada kitaplar dışında onu ilgilendiren hiçbir şey yok. Siyasetle, gündelik işlerle, hatta parayla dahi işi olmayan bir insan. Mesaisine sabah saat 7.30'da başlayan, akşam ışıklar söndürülene kadar da mesaisinde olan bir insan. Asla gazete okumayan, asla haber okumayan, kitaplar dışında hiçbir işle meşgul olmayan bir insan. Evet, kitap 35 sayfalık dediğim gibi yaklaşık 25 sayfasında, 20 sayfasında Sahaf Mendel'i anlatıyor kitap. Pek çok insan da işte bundan dolayı yanılıyor. Bir sahafı bize anlatıyormuş gibi geliyor. Yani sanki işte sahaflık öykünün ana konusuymuş gibi insanlar böyle bir şeye kapılıyorlar. Ancak bu değil kitapta anlatılmak istenen. Tıpkı satranç öyküsünde olduğu gibi kitabın önemli bir kısmında o ana temaya hiç dokunulmuyor dediğim gibi. Mendel, hukukçuların diliyle nevi şahsına münhasır bir insan, herkese faydalı, hiç kimseye zararı olmayan, kavga, dövüş, kötülük nedir bilmeyen, sadece işinde ve gücünde olan, kendisini adeta kitap dünyasına vakfetmiş, din, dil, ırk, soy, sop, mezhep gibi ayrımlarla işi olmayan, sanki başka bir dünyadan gelmiş, bir melek gibi suç ve günah işleme istidadı olmayan bir insan. Bu haliyle hakikaten ender bulunacak, nesli tükenen bir türün son örneği kabilinden bir insan. Her ülkenin keşke benim vatandaşım olsa, keşke benim yurttaşım olsa diyeceği, her şehrin keşke benim hemşehrim olsa diyeceği bir profil Yakup Mendel. Ama gelin görün ki toplumlarda sıkça rastlanan akıl tutulma dönemlerinden birine denk gelir ve dünyanın bu en masum insanı, bu ülkesinin belki de medarı iftiharı olarak değerlendirilebilecek bir insan bir anda kendini bir casus, bir vatan haini olarak polislerin elinde hiç işi olmadığı devletin ezici çarkların arasında buluverir. Birinci Dünya Savaşı'nın çıktığından dahi haber olmayan, savaş başladıktan sonra dahi kendi rutinini hiç bozmayan Mendel bir sabah kendisini tutuklamaya gelen polislerle karşı karşıya kalır. Tıpkı Franz Kafka'nın davasındaki Joseph K. gibi.
Yanındakiler bu işte bir yanlışlık var deyip polislere karşı direnmeye, itiraz etmeye çalışsalar da sonuç değişmez ve Jakob Mendel apar topar götürülür ve Mendel'den 2 yıl boyunca bir daha haber alınamaz. Olan şudur. Birinci Dünya Savaşı'ndan dolayı ülkenin, yani Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun iç ve dış tüm yazışmaları kurulan bir askeri sansür heyetinin denetiminden geçmektedir. Bu komitenin işgüzar memuru Sahaf Mendel adında birinin Fransa'daki bir yayıncıya yazdığı, parasını ödediği dergilerin hala kendisine gönderilmediğine dair şikayet dolu bir mektubuna denk gelmiştir. Fransa düşman devletlerden bir tanesidir. Casusluk yapılmasına karşı tetikte olan bu işgüzar memur, Mendel'in bir başka düşman ülke olan İngiltere'deki bir yayıncıya da yazılmış başka bir mektubuna da denk gelince iyice işkillenir ve durumu üstlerine bildirir. Üstlerinin de onayıyla Mendel apar topar derdest edilir ve askeri bir heyetin karşısına çıkarılır. Buradaki askeri yetkili bu mektupları yazan sen misin diye sorduğunda Mendel haklı ve masum olmanın gücüyle evet ben yazdım, benim el yazmam, benim imzam, İnsan abonesi olduğu süreli yayınların takibini yapma hakkına da sahiptir herhalde diye çıkışır. Bir deliyle karşı karşıyayız diye düşünür askeri yetkililer ilk anda. Daha sonra da mektupların da içeriğinde bir şey olmadığı için bir tutanak tutup baştan savmak isterler. Yapacakları bu kadar basit bir işlemdir. Çünkü kimse sorumluluk almak istemez. Onun için kimliğiyle ilgili birkaç soru sorarlar. Ve bu soruları sordukları anda onun doğum yerinin Rusya sınırları içerisinde kalan bir şehirde olduğunu anlamaları ve esasen bir Rus vatandaşı olduğunu anlamaları çok uzun sürmez ve kendisine sorarlar. Avusturya ne zamandan beri işte Avusturya'dasın? 33 yıldan beri Avusturya'da olduğunu söyler. Neden geldin? Rus ordusuna katılmak istemediğim için 33 yıl önce sınırı geçtim, Viyana'ya yerleştim. O gün bugündür Viyana'da sahaflık yaparım der.
Peki neden Avusturya vatandaşlığına başvurmadın diye sorulduğunda yani neden başvuracakmışım gibi bir cevap verir. Onlar da sen demek Rus vatandaşısın ve savaş çıktığında bizim bütün duyurularımıza, ilanlarımıza rağmen sen bir düşman devlet vatandaşı olduğuna dair gelip bizim makamlarımıza bir beyanda bulunmadın derler. Ona artık bir casus muamelesi yapmaya kalkarlar. Zira o tarihte Avusturya Macaristan İmparatorluğu askerleri cephelerde diğer düşman unsurlarına karşı başarılı neticeler alamamaktadırlar. Ve askerler hemen şunu söylerler kendi kendilerine. İşte Rus vatandaşları Viyana'da elini kolunu bu şekilde rahatça sallayıp gezerlerken bizim askerlerimiz cephelerde nasıl başarılı olsunlar ki? Yani askerlerimizin her hareketini içimizde bulunan bu Ruslar hemen düşmanlara bildiriyorlar. Dolayısıyla düşman Viyana, Avusturya askerlerinden onların attıkları her adımdan haberdar olduğu için de onlar başarılı oluyorlar. Biz başarısız oluyoruz. Zehabına kapılırlar ve bu tamamen apolitik olan, asla vatan hainliği içerisinde bulunmayan Mendel'i diğer Rusların yanına Rus vatandaşlarının tutulduğu bir askeri kampa yollarlar. Dünyası sadece kitap olan Mendel artık kitaplardan tamamen uzak kalmıştır. Bu askeri kampta beş parasız bir ilaç 2 yıl kalır. Sevilen, saygın bir insan iken bir anda bir hamam böceğine dönüştürülmüştür. Maalesef bu 100 yıl önce de böyleydi, bugün de böyle sevgili okur. Türkiye'de de dünyanın en medeni, en demokratik ülkelerinde de, Avrupa'sında da, Amerika'sında da bir gece saygın bir insan olarak uyuyup aynı gecenin sabahında Franz Kafka'nın dönüşümündeki Gregor Samsa gibi bir hamam böceğine dönüşmüş olarak uyanabilirsiniz, uyanabiliriz. Eğer izlemediyseniz sizlere tam da burada Dönüşüm Öyküsü'nün bir avukatça yorumu adlı videomu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlamış olacaksınız. Bu durumun çıkması, böyle bir durumun yaşanması için illaki bir savaş yaşanmış olması da gerekmiyor sevgili okur.
Yeter ki birileri bir kurban arayışına çıksın, yeter ki birilerine bir günah keçisi lazım olsun. Nitekim kitapta Yakup Mendel'in 2 yıl kampta tutulduktan sonra 1917'de salındığı anlatılmaktadır. Ama artık eski Mendel değildir. Asla eski Mendel'de olamaz. Ve yazarın da vurguladığı gibi binlerce masum insan Avusturya'da değil, sadece Avusturya'da değil, aynı gaddarlıkla Fransa, Almanya, İngiltere'de, Avrupa'da bu savaş ortamında yok olup gitmiştir. Nitekim kitabın yazarı Stefan Zweig da bir sonraki Dünya Savaşı sırasında Avrupa'nın benzer bir çılgınlığı daha yaşamasına daha fazla katlanamadığı için eşiyle birlikte intihar etme yolunu seçmiş. Evet, belirttiğim gibi bugün Galicia, Ukrayna topraklarında, Batı Ukrayna'da kalan bir bölge. Mendel bir Galiçyalı. Malum Ukrayna şu an saldırgan Rusya'nın işgaline direnmeye çalışan bir ülke. Bu vesileyle vatan savunması yapan Ukrayna halkına muzafferiyetler diliyorum. Bugüne kadar Sahaf Mendel'i okumadıysanız bugünlerin Sahaf Mendel'i okumak için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kitapla kalın diyorum.